Ne kadar hapis yattın?
10 sene. Fazlası da vardı, aftan yırttık. Neden sustun?
İlk defa. Hayatımda ilk defa ben bir...
Katille ha?
Hayır, demek istediğim o değildi.
Niye utanıyorsan ki? Adamı sen öldürmemişsin.
Bak, vicdanını rahatlatmaya çalışmayacağım. Bu iş güzellik olur. Benim demek istediğim...
Ne demek istiyorsan?
Sende hiç katil suratı yok.
Senin o dediğin filmlerde olur. Kötü filmlerde. Adamı görürsün ha böyle 2 kilometre uzaktan dersin. A geli bizim katil surat. Gerçek hayatta katiller sana bana benzer.
Her meleğin içine sıkışmış bir şeytan, öyle mi?
Öldürdüğüm adamla ben aynı anda bastık tetige. O ıskalayıp öldü, ben hayatta kaldım, 10 sene yattım. Ben ıskalasaydım tersi olacaktı.
Bu kadar basit ha.
Öyle. Ölmek basit ha. Çocuktum. Bir defasında bir sirk gelmişti Urfa'ya. İpte gezen cambazlar, ateş yutan adamlar, palyaçolar. Palyaçonun biri elinde bir sürü top, habire atıyı tutuyor. Dersin toplar havada dans ediyor ha. Biz çocuklar açmışık gözleri ha böyle. Öyle bir kaptırmışık ki ne diyeyim sana. Sonra bir terslik oldu. İki topuğa böyle havada birbirine çarptı. Önce biri düştü, sonra paldır küldür diğerleri. Seyirci başladı palyaçoya yük çekmeye. Ben elimdeki topu o gün düşürdüm Aysel. O adam vurduğum gün. Bir defa düşürdüm mü de...
Babam kocaman bir çocuktur. Çılgının teki. Gerçi annem de ondan aşağı kalmaz ya. Bak bu ikisi vaktiyle atlamışlar bir motosiklete. Tam 2 yıl dünya turu. Döndüklerinde de kucaklarında 8 aylık bir bebek. O da ben oluyorum işte.
Maksat halvet olmak, dünya turu bahane.
<laughs> Ne?
Arada bir motosikletten inmişlerdir ha.
<laughs> Ben Cezayir'de doğmuşum. Çölün ortasında kıl bir çadır. Beni doğurtan ebe <laughs> bir deve çobanının karısı.
Bak bir de bana deli diyorlar ha. Bak el alemde neler var.
Dursana bir dakika şurada.
Ne oldu?
Ha, dur bir dakika sen. Ya sen şu benzinliğe girsene. Sen bekle, ben hemen geliyorum.
Aysel!
Ya gelme sen, burada bekle.
Oha! Bu ne?
Top.
Ya bilik top da ne alaka şimdi?
Bu defa düşürmedim bak.
Az kalsın düşüreydim ha.
Tutmak için elinden geleni yaptın. Mühim olan da bu.
Bir gün birlikte oynarız belki.
Belki.
Al. Hop.
Ne kadar acaba?
40 milyon.
Ne yapıyorsun? Dur, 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 dur. Ne kadar?
40 milyon.
Urfa'dayız ha. İstanbul mu zannettin buraları? Al.
Benim almam gerekiyordu ama.
Olmaz. Hadi gidelim. Aman ha.
Hakkı.
Allah.
Efer beni. Gurbetiye beke.